Merhaba arkadaşlar, Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Erkan Meriç ve arkadaşlarıyla buluştuğu anları fotoğraflar şeklinde sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğeneceksiniz ve like atacaksınız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olacaksınız. Evet arkadaşlar. Erkan Meriç'in en yakın arkadaşlarından biri olan Mesut Yar ve diğer arkadaşlarıyla birlikte geçirdiği güzel anılarını selfie'ler çekmiş ve birçok fotoğraflar paylaşmış sizler için arkadaşlar. Karizmatik biri olan gencimiz Erkan Meriç çok güzel fotoğraflarını, tatil fotoğraflarını tüm sevenleri için paylaşmakta devam ediyor. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç'in tüm tatil boyunca çektirdiği fotoğrafları, en güzel yerlerde çektirdiği güzel resimlerini Instagram sayfasında paylaşmakta devam edecek.